Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Çiğ köfte yapıyoruz. Etsiz çiğ köfte. Herkesin kendine ait sevdiği bir tarifi vardır. Benim tarifim de her zaman herkesten tam not almıştır. Böyle yazlık hazırladığımız taze domateslerden yaptığımız menemen kullanıyorum. Bir tane soğan ve böyle iri iri 4 diş sarımsak. Şimdi bu domates sosunu biraz da su ekleyerek ısıtıyorum. Ben bulguru o şekilde ıslatıyorum makinenin içinde. Bunları da zaten doğrayacağım ama bu doğrayıcı da yapacağım. Öteki çok mutfak robotu, yani çok eziyor. O yüzden ve esmer köftelik ince bulgur kullanıyorum. Bu bulguru ben seviyorum. Bu güzel oluyor her şeyi. Şimdi menemenimizi tavamıza döküp ocağımıza alalım. Böyle kapağını ben bu şekilde açıyorum. Biraz da su alalım. Şimdi bunu kaynatıyorum. Menemen kaynarken şöyle bulgurunu göz kararı döktüm. Yarım paketten biraz daha fazla. Şu kadar arttırdım. Yani bir paket de olabilir aslında. Şimdi şu anda bize çok olur o. Ve soğanımızı da şöyle biraz ufaltarak makinemize koyalım. Bunları hazırlayalım böyle. Bu ayarda çektim ben. Menemenimiz iyice ısındıktan sonra bulgurun üzerine döküyoruz. Bulgurlarımızın şişmesi için şöyle bir karıştıralım.
Menemeni ilk başta robottan da geçirebilirsiniz ama zaten şimdi yoğurma makinesi onu iyice ezecek. Onun için ben yapmadım öyle. Şimdi bekliyoruz. Bulgurlarımız şişsin. Bulgurumuz yeterince şişti. Doğradığımız soğanları, sarımsakları ekleyelim. Salçamızı ve baharatlarımızı da ekleyelim. Isot, pul biber. Acılığı tabii ki size kalmış. Bu ev yapımı acı pul biber. Şöyle 2 tatlı kaşığı atalım şimdilik. Ve bol kimyon. Çiğ köfte kimyonu sever. Tuz atmıyoruz çünkü salçanın tuzu yeterli gelecektir. Ve makinenin gerekli aparatını takıp yoğurmaya başlayalım. Biraz da karabiber. Haydi bakalım, bismillah. Makine yoğurdukça kenarlara ittiriyor ama bir spatula ile kenarlarından ona yardımcı olsak daha iyi oluyor. Mesela bu şekilde. Büyük kolaylıkmış bu makine. Almak isteyenlere gerçekten tavsiye ediyorum ben. Çiğ köfte yapmak, içli köfte dışını yoğurmak bayağı bir mesele. İçine ben limon kesmeyi unutmuşum. Hemen ona ekliyorum. Limonları böyle yıkadım dışını. Şu şekilde kesip atıyorum. Hem limonun kabuğunun kokusu ve limonun tadı daha iyi çıkıyor yoğururken böyle eklerseniz. Şimdilik 2 tane doğradım. Köftemiz oldu, bitmek üzere. Şöyle bir tur daha kenarlarından yiterek ona yardım edeyim. Ondan sonra zeytinyağını ekleyeceğim.
Göz kararı şöyle yarım çay bardağı veya işte yarım çay bardağından biraz daha fazla zeytinyağını ekledim. Biraz daha çalıştırayım. Ondan sonra sıkacağız. Çiğ köftenin limonlarını ayıkladım ve böyle bir tepsiye boşalttım. Şöyle üzerine zeytinyağlayalım. Lokum gibi oldu. Her zamanki gibi harika. Her zaman çok beğenilir benim bu etsiz çiğ köfte tarifim. Şimdi sıkalım. Şöyle sıktığımız zaman zaten böyle eldiven giyip sıktığımız zaman işte böyle şekil alıyor. Çok kolay. Sadece bir hamle yeterli. Çiğ köfte tarifim her zaman çok beğenilir. Çünkü içindeki o yaz domatesinin lezzeti harika bir tat veriyor. Ve sıcak ısıtıp da yani bulguru ıslattığımız için de bulgur lokum gibi oluyor. Gördüğünüz gibi çiğ köftemiz harika. Çiğ köftemin bitmiş hali böyle arkadaşlar. Tadı da görüntüsü gibi şahane oldu. Bu ve bunun gibi birçok tariflerime ulaşmak için kanalıma abone olmanız yeterli. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.